Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu videoda Ripple'ı ele alacağım. Yine bir Ripple videosu var. Çünkü e, Ripple'a ihtiyaç var. Ripple hareketli. Ee, şimdi analizimize geçelim. Ripple'ın e, destek ve direnç seviyeleri, trendleri e, ve e, muhtemel ulaşım ve alım e, satım yerlerinden bahsedeceğim. E, söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. E, hemen başlayalım videomuza. E, şimdi Ripple e, şurada bir kaç seviyesinde şu an? kırk iki seviyelerinde. E, şurada bir boğa trendimiz var Ripple'ın. Yani şu üç çizgimiz de e, üçü de aynı ve üçü de mükemmel çalışıyor. Yani yani tam aralıklar e, müthiş. Yani o kadar güzel bir e, ahenk, uyum, denge var ki Ripple'da e, zaten görülüyor. E, şimdi buralarda yatay ve e, direnç, yani trend dirençlerinden ve desteklerinden bahsedeceğim. Şu anlık bizim yatay e, direncimiz e, kırk yedi seviyelerinde. Ardından e, bir de kırk seviyelerinde bir yatay desteğimiz var ve otuz altı e, yatay desteğimiz var. Buralar bizi şu anlık ilgilendiriyor ve şurada bir elli, kırk dokuz ile elli arasında bir e, direncimiz var. E, bunlardan bahsedeceğim. Şu kırk dokuz elli arasına da bir e, direncimizi koyalım ve ardından e, geçelim anlatmaya. Şimdi e, Ripple, Ripple şuralarda, yani sıfır, yani şu an e, altı Şubat ile on altı Şubat arasında sıfır otuz altı ile sıfır kırk e, seviyelerini görürse e, güzel bir alım bölgesidir bizler için. E, peki nerelerde satma ihtimalimiz var? E, satabiliriz. Eğer otuz altıdan alırsak e, şuradan e, satabiliriz. Burası kırk dokuz seviyesi. Buradan direnç görüp tekrar bu seviyelere gelebilir. Ardından e, kırk seviyesine geldi. Buradan da şöylemesine e, buraya geçerse elli üç seviyesine e, satışımızı koyabiliriz. elli üç. Tabi size kalmış. Yani ben e, kendi e, olsam ellide satardım yine. Hani bir daha düşme e, ihtimaline karşı e, tedbirli olmak adına e, satardım. E, Ripple'da böyle durum. E, peki dirençlerimizden, desteklerimizden bahsettik. E, bir alt e, direncimizden de bahsedeyim. Burada bir otuz bir seviyesinde bir desteğimiz var ve yukarıda e, elli dört elli üç seviyesinde bir e, direncimiz var. E, Ripple'da durum böyle arkadaşlar. E, kendinize iyi bakın. E, videonun altına içi analizini yapmamı istediğiniz e, coinleri, e, dijital varlıkları yazabilirsiniz. Ben de bunları değerlendiririm. E, Perlin ve I D E X'i sizden geldiği için değerlendirdim. E, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.